Şimdi bir önceki konudan başladık, muhabbete böyle girdik, bir de devam niteliğinde bir video çekeyim dedim. Bu da bizim alanımıza biraz daha, bizim uzmanlık alanımıza biraz daha yatkın bir konu. Bir istihbaratçı nasıl dövüşmelidir? Ya da nasıl dövüş eğitimleri alır? Bu konunun cevabı çok basit. Bir istihbaratçı asla dövüşmemelidir. <laughs> Bir asker asla dövüşmemelidir. İş oraya vardıysa artık, o noktaya vardıysa, silah kullanmaya vardıysa, yumruk tekme kullanmaya vardıysa iş çok sıkıntılı bir pozisyonda demektir. Dövüş eğitimleri alır mı? Askerler de alır, istihbaratçılar da. Çoğu askeri altyapıyla geldikleri için özellikle operasyonel kısımda olanlar, öyle zannediyorum ki medyadan gördüklerim kadarıyla muhtemelen askeriyede alınan dövüş eğitimlerinin bir benzerleri alınıyordur. Bu askeriyede de bir gelenek var. E, harp okullarında, dünyadaki çoğu yerin harp okullarında böyle, Amerika'da da böyle, e, West Point'te misal, e, Rusya'da da böyle judo eğitimi alırlar. Ya da karatenin branşlarının üzerine eğitim alırlar. Mesela Türkiye'de bir hocamız bir şey kurmuştu, Sayokan diye, Savaşçının Yolu ve Kanı. Aslında Goshin Kaikan tarzı bir karate teknikleri içeren e, bir branştı. Bunun eğitimini bir dönem özel kuvvetler almıştı mesela. Özel kuvvetlerden ayrılıp istihbarata geçenler çok oldu. E, Mesela onlar şey biliyorlardır yani. Goshin Kaikan biliyorlardır. Ama genel itibariyle judo, yani boğuşma teknikleri eğitimi alırlar. Bu arada boğuşma tekniklerini güvenlik güçlerine de öneririm. Çünkü karşı tarafa doğru düzgün bir hasar vermeden ya da karşı tarafı çok e, ses çıkartmasına mal vermeden etkisiz hale getirebileceğiniz branşlardır. Güreş, Brezilyan Jiu-Jitsu ya da judo. Demem o ki e, bu insanlar formunu koruma, özgüvenini geliştirme, e, mantıklı hareket edebilme, baskı altında karar verebilme yeteneklerini biraz daha bileylemek için dövüş eğitimleri alırlar. Fiziksel aktivite ya da sosyal aktivite kapsamında dövüş eğitimleri alırlar. E, aldıkları bu dövüş eğitimlerinin en temelinde judo, e, jiu-jitsu ve güreş teknikleri oluşturur. Boğuşma teknikleri oluşturur. Onun dışında bazı yerlerde, bazı akademilerde dediğim gibi karatenin belli branşları, belli başlı branşları verilmektedir. E, siz de onlar gibi dövüşmek isterseniz eğer e, ya da o konuyla ilgili bir kariyer yapma hedefiniz varsa şimdiden başlayabilirsiniz. İlinizde, ilçenizdeki gidip bir e, güreş salonu, judo salonu, Brezilyan Jiu-Jitsu salonuna e, o konuda eğitimler almaya başlayabilirsiniz. Bu arada kendi sitesinde de duyurmuştum. Milli İstihbarat Teşkilatı e, koruma personeli alımı yapıyordu. Koruma personeli alımı yaparken belirttiği bir nokta var orada. O da şu: Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu mezunlarına bir öncelik tanıyor, veriyor. Tercihen onları alıyor. E, onlar arasında da sportif bir takım başarılı olanlara, başarıları olanlara öncelik veriyordur. E, bu sportif başarılar da tabii ki müsabakası olan sporlardan gelecektir. E, Daha büyük başarılar olimpik olup da müsabakası olan sporlardan gelecektir. Bunları ben size söyleyeyim. Judo, güreş, boks, tekvando, e, karate girdi çıktı olimpiyatlara. Neymiş? E, güreş, judo boğuşmalı spor olarak, vuruşlu spor olarak da tekvando ve boks. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın şu an aldıkları e, koruma personelleri boks, e, tekvando, güreş ve judo bildiğini varsayıyorum. Bu çıkarımlarda bulunuyorum söylediklerinden. E, geçmişte aldığı personeller de muhakkak judo yapmıştır diyorum. Durumlar böyle. Şimdilik hoşçakalın.